Canlarım selamlar, ben Tarih Periniz Nurdan. Yeni videomla karşınızdayım. Konularımız çok çok tatlı. İnşallah keyifli dinlersiniz. Ee, beğenirsiniz. Abone değilseniz abone olursunuz. <laughs> İnşallah yani. Şimdi canlarım şöyle, ben kimseden bir şey isteyemem kolay kolay yapı olarak, yani öyle bir yaratılışım var. Ee, hiç talep edemem. Yani insanlar benden bir şey istediklerinde seve seve yaparım. Bundan keyif duyarım. Ama ben kendim birinden bir şey isteme noktasında gerçekten çok e, zor bir şeydir benim için. Yani insanlara benim içeriğimi paylaşın, beğenin, e, sayfama abone olun, yorum yapın, kitaplarımı alın demek bile benim için gerçekten bir e, şey yani zorluk. Yani zorluk yani ben bunu kolay kolay e, yapamıyorum ama e, şunu görüyorum ki yani bizim toplumumuz, toplumun geneli için yine konuşmak istemiyorum. Yani en azından bu sosyal medyadaki popülasyon için konuşacağım. İsteme, talep etme, kendisine hak görme e, şeyinde yani psikolojisinde tamamen. Ben bunu, bunu çok garip bulmaya başladım. Şimdi ben Instagram'da herkesi takip eden biri değilim. Hele belli e, temaları asla takip etmem. Yani ben mesela bir Dilan Polat'ı ve onun türevlerini asla takip etmem yani. Asla takip etmem ve o insanlara da çok kızgınım. Sürekli söylüyorum yani. Bu, bu insanların çok fazla hak altına girdiğini düşünüyorum. Çünkü e, belki bilinçli, belki de tamamen bilinçsiz bir, bir şekilde toplumu e, deforme ettiler, de, dejenere ettiler, yozlaştırdılar maalesef. Maalesef yani. Çünkü bulaşıcıdır. Bunlar bulaşıcı şeyler canlarım yani. Ben bulaşıcı. İnsanlar kötüyü örnek almakta çok e, daha meyillidirler. Yani yapımız böyle. Eğilimliyiz yani. Kötü kötülüğe eğilimliyiz yani. İsraf, ben ben beni takip eden insanlara ben ne kadar israfı dikte edersem onlar benden o kadar etkilenecekler. Ben ne kadar tüketimi dikte edersem onlar benden o kadar etkilenecekler. Ben ne kadar gösterişi e, dikte edersem onlar o kadar benden etkilenecekler. Ben de onlardan etkileneceğim. O yüzden herkesin söylediğine, yaptığına çok dikkat etmesi gerekiyor yani. Bu toplumu bozmaya kimsenin hakkı yok. Kendi kişisel hayatınızda ne yaşıyorsanız yaşayın. Ne yaşıyorsanız yaşayın. Yani bir taraftan şampanya patlatıp bir taraftan zikir matikle gezmeyin etrafta yani. Böyle bir tutarsızlığa da gerek yok yani. Sanki İslam öyle bir İslam'mış gibi bir e, empoze ediyorsunuz insanlara. Yani alkolünü alıp içiyorsun ama aynı zamanda zikir matik. Yani tabii hepsinin yeri ayrı. O da ayrı bir konu ama e, yani güzel durmuyor. Şimdi bir de ben şimdi akışta falan geziyorum bazen. Çok garip insanlarla karşılaşıyorum. Yani bazı insanlar var, yüz binlerce takipçileri var. Neden takip ediyorsunuz onları, o insanları canlarım? Ya bazı ev kadınları var, inanılmaz şey olmuşlar yani e, ünlü olmuşlar. Yani olmuşlar bir Madonna bize yani. E, olmuşlar bize bir e, Hülya Avşar ama neden? Neden? Şimdi bazı ev hanımları var, onları ben de takip ediyorum. Çok güzel yemekler yapıyorlar. Ev hayatıyla alakalı çok güzel bilgiler veriyorlar. Temizlik tüyoları var. Onlardan bahsetmiyorum. Onların yaptığı zaten bir değer, bir içerik üretimi yani. Onlar, onları ben de takip ediyorum.
Ama bir de bakıyorsun zengin evinin, zengin bir evi var. Ee, şeyde böyle duvarlarda tablolar var. Böyle bir hayatı var kadının. Ve mutlaka büyük bir ihtimalle de türbanlı, tesettürlü. Ee, böyle bir hayatı var. Çoluk çocuk gösteriş, arabalar falan filan. Bu insanlar neden takip ediliyor yahu? Yani bu neden ya neden yani neden? O insan izlemekten nasıl bir keyif alıyorsunuz? Ve diyorum ya, Türk toplumu kendisinden başka herkesi zengin etti. Bu yüzden zengin ve ünlü ettiniz ve bu insanların e, şey uçmaz mürit uçurur derler ya, ben buna çok inanıyorum artık yani. Ve bu insanları şımarttınız. Bu insanlar kendilerini Madonna falan zannediyorlar yani. Ve toplumu feci bir şekilde yozlaştırıyorlar. Benim üzüldüğüm de o. Mesela dün bir şey gördüm. Yine bu e, fena, işte böyle bu ev hanımı e, şey kesim şeyinde e, evreninde bir tane kadın var. Kapalı bir hanımefendi. Eş, eşi varmış bir de. E, bunlar eş oldukları düşünülüyor. Kadın da kapalı, bayağı böyle bir İslami şeyler paylaşıyor, dualar falan filan. Afrika'ya gidiyor, insanlara yardım ediyor. Ama meğer bu karı koca değillermiş. Bunlar e, yedi sene zina yapmışlar. Tövbe estağfurullah. Kadının başka kocası varmış, adamın başka karısı varmış falan filan. <gasps> Aman Allah'ım yani. Ve şimdi böyle çok, biz çok iyi insanlarız diye dolaşıyorlar etrafta yani. Bilmiyorum, hiç mi Allah'tan korkulmuyor? Yani hiç mi korkulmuyor? Çünkü Allah sizi biliyor, hepimizi biliyor yani. Gizlideki halimizi de biliyor, açıktaki halimizi de biliyor. Ben gizlide nasılsam açıkta da aynı şekilde davranmaya çalışıyorum. Ya da bile tam tersi aynı şekilde davranmaya çalışıyorum. Çünkü her koşulda Allah beni görüyor. Ben insanlara riya yapmak istemiyorum. Benim için önemli olan Allah'ın görmesi ve onun beni yorumlaması yani. E siz bu kadar etrafa insanlar gibi görünüp gizli kapılar ardında neler çevirmişsiniz? Yani hiç mi Allah'tan korkmadınız yani, korkmuyorsunuz? O aradaki riyayı görüyor, o aradaki samimiyetsizliği görüyor. Bize gazap edecek diye endişe etmiyorsunuz. Ben çok şaşırıyorum. Çok şaşırıyorum yani ve çok üzülüyorum. Ama asla takip etmiyorum. Asla ruhumu böyle insanlarla, böyle insanlar içerikleriyle kirletmiyorum. Kesinlikle. Ee, bunları, bunları tamamen bloke ediyorum hayatımdan. Sizler de etmeyin, takip etmeyin bence yani. Etmeyin yani. Bilmiyorum. Güzel değil. Yani bu, bu insanların bu kadar e, popüler olmaları güzel bir şey değil. Yani çünkü toplumu yanlış bir mesaja yönlendiriyoruz hep beraber. Bence yani. Neyse. <laughs> Birazcık içimi dökmek istedim. Çünkü dün denk geldi bu konular. E, o yüzden şey yapmayın ama yine Nurlan uzattım falan filan demeyin lütfen. Bağışlayın.
Şimdi e, konumuz şu aslında. Konumuz çakralar. E, göbek çakrası, göbek açmak falan filan. Bu, bu, bu tip konularla alakalı bir video olacak bu aslında. Şimdi geçen gün Instagram'dan da yazdım. İnsanların göbeklerini e, açması ve nazara şey yapması, direkt nazarın e, ortasına o göbek çakrasını ve göbek merkezini koyması doğru değil göbek. Çünkü çok önemli bir enerji merkezidir. Vücudumuzda yedi tane enerji merkezi var ve bu enerji merkezi evrendeki her şey birbiriyle silsile halinde hareket eder. Bu enerji merkezlerinin aynı zamanda e, dünyanın dünyadaki leh hatlarıyla ortak çalıştığı düşünülür. Zaten vücudumuz bir alıcıdır. Beynimiz bir alıcıdır, alır. Allah onu öyle bir mekanizmayla yaratmış. Orada duruyor ve alıyor yani etraftan okuyarak hareket ediyor. Etraftan gelen bilgileri alarak hareket ediyor. Vücudumuz da aynı şekilde. Biz bağlıyız. Size anlattım yani biz yıldızlara bile bağlıyız. Kanımızda yıldızların tozu var, altın var. Kirpiklerimizde azot var. Yani evrendeki her şey birbirleriyle bağlantılı. Çakralar da aynı şekilde. Bu enerji merkezleri yer kabuğundaki diğer enerji merkezleriyle bağlantılı bir şekilde çalışır ve vücudumuzda yedi tane böyle önemli çakra merkezi var. E sen şimdi bu kadar e, ki bazılarına göre göbek çakrası çok önemli, belki de en önemli çakra. Çünkü iki boyut arasındaki iletişimi sağlayan çakra ve sen bu çakrayı aleni bir şekilde sürekli ortaya koyuyorsun. Sürekli nazara tabi tutuyorsun. Nazar var. Hepimizde nazar enerjisi var. Göz negatif enerjiyi taşır ve negatif enerjiyi yansıtır. İnsanlar valla nazardan korkmuyorlar. <laughs> Çok garip yani. Çok garip. Eskiler çok korkarlardı. Ya ben hatırlıyorum annemden, halamdan falan filan hiçbir şey söylenmezdi kimseye. Aman Allah'ım. Çünkü nazar ev yıkar yani. Yıkar yani. Böyle güçlü bir enerjidir nazar enerjisi. Şimdi herkes her şeyini yaşıyor, ortada yaşıyor. Sonra da e, bozuk psikolojilerle, e, ruh hastalarıyla beraber bir e, toplum oluşturuyoruz. Yani niye bu kadar insan bu kadar ruh hastası? Neden böyle bir konformist dönemde, böyle bir nimetin içerisinde kabul edelim. Kabul edelim ki dünya şu anda nimetin içerisinde yaşıyor yani. Biz açız falan diyen açlar elbette var. O ayrı bir konu. Ama genel olarak en azından bu sosyal medyada yaşayan insanlar, hele ki Türk halkı, Türk halkı, Avrupalılar böyle değiller. Ee, onlar daha şey yaşıyorlar, daha basit ve daha cimriler parasal konularda. Biz çok severiz gösterişi. Zaten doğuya gittikçe gösteriş sevgisi daha da artar. Bu sosyolojik bir bilgi, bu sosyolojik bir gerçek maalesef. Bu kadar şeyin içerisinde, bu kadar konforun, nimetin, e, her şeye ulaşabilme, yani iki saatte dünyanın öbür ucuna gidiyoruz yani. Böyle bir dünyada yaşıyoruz. E, mutluluğun da aynı şekilde, e, huzurun da aynı şekilde ona paralel bir şekilde gelişmiş olması gerekirken bilakis ya bu kadar şey bir dönemde insanlar ruh sağlıklarıyla uğraşıyorlar. İnsanlar çocuklarının ruh problemleriyle uğraşıyorlar. Ben hafta sonu e, bir oteldeydim.
Anne baba on, tek bir çocukları var belli, on dört yaşında kızları var. Kahvaltı esnasında e, duydum tabii ki, konuşmalara tanık oldum. O kızlar, kızın beş karış surat, mutsuz, huzursuz. Anne baba sürekli o kızı mutlu etmeye çalışıyorlar. O kızı yönlendirmeye çalışıyorlar. Böyle çocuklarımız yani. Tek çocuk, her şey var. Her şey var. Gelmiş ailesi de tatile. E, dünyadaki birçok çocuğun sahip olamayacağı şeylere sahip ama mutsuz. Mutsuz. Neden? Çünkü insan akışa doğru yol almaya devam ediyor. Akışa. Akışa doğru gidersek, akışa da doğru sürersek zaten olmaz. Biz akış, akışın tersine gitmemiz gerekiyor yani. Yani böyle bir sistem olması gerekiyor. İnsan kadimden ve ilahi sistemden çok fazla ayrılmış durumda her anlamda. Şimdi göbek o açıdan benim haddim değil. Bunu bir müdahale olarak lütfen kabul e, düşünmeyin. Benim kimseye müdahale hakkım elbette yok yani. Böyle bir ne haddim var ne böyle bir misyonum var. Ama biz tebliğ etmek zorundayız. Bildiklerimizi paylaşmak zorundayız. Benim yaptığım da sadece bir tebliğ. Bundan sonra yap, yapılır yapılmaz kendi tercihleriniz yani. Kendi tercihleriniz. Şimdi göbek çakrası böyle bir çakra. Göbek çakrası duygularla ilgili bir çakra. Özbenlikle ilgili bir çakra. Ego ile ilgili bir çakra. Orada bir problem yaşadığınızda zaten direkt sindirim sisteminiz etkilenir. Yani hani böyle bir üzgün, mutsuz olduğunuzda, başınıza böyle bir kötü bir şey geldiğinde mideniz ağrır. Çünkü o çakra, o enerji merkezinde problem var. O yüzden sindirim sistemi, midemiz vesaire etkileniyor. Ya da mesela migren yani şeyle, taç çakrayla alakalı bir şey. E, o da taç çakranın doğru çalışmamasından kaynaklanıyor. Ya da sorun yaşamasından kaynaklanıyor. İşte bu şekilde canlarım, <laughs> İnsanoğlunda bu yedi çakra enerji merkezi var. E, bunu Hint Uzak Doğu mitolojisi söylüyor. Onlar söylüyorlar. İslamiyet'te, İslam tasavvufunda da letaifler var. beş. beş artı iki. O da yedi çakra, yedi enerji merkezinden bahseder. Ve her aslında her iki şeyde de, her iki inanışta da o çakraların temizlenmesi, doğru çalışması, tıkanıklığın ortadan kaldırılması şarttır. Şarttır. E, o enerji merkezlerinizi temizleme, temizlemek zorundayız. Daha kamil, daha mutlu, daha huzurlu, daha bilinçli, daha benlikli insanlar olmak için. O çakralarda bir sorun varsa, bir tıkanıklık varsa zaten bir sonraki çakrada çalışmıyor. Çünkü enerji oraya çıkmıyor yani. Enerji oraya ulaşmadığı için bir sonraki çakrada çalışmıyor. Ve biz daha huzursuz, daha mutsuz, daha benlik problemi yaşayan, özgüven problemi yaşayan insanlara dönüşüyoruz çakradan dolayı. Şimdi çakra eski Hint dilinde zaten tekerlek ya da silindir anlamına geliyor. Çünkü çakraların bir tekerlek, bir silindir, bir girdap gibi çalıştığı düşünülür. Hatta en tepedeki taç çakrayla ilk çakramız olan gök, kök çakra birbirinin tersi istikamette hareket eder. Ve amaç o tersi istikamette hareket eden bu yoldaki tüm enerjilerin doğru bir şekilde çalışması, kök çakradan taç çakraya doğru bir şekilde ulaşması. Amaç bu.
E, sistemler, ilahi kadim sistemler insanların enerji merkezlerinin bu şekilde düzgün bir şekilde çalışmasını e, ayarlamaya çalışırlar. Ama şimdi bizim e, şeyimizde, toplumumuzda bu çakralar hep tıkanık. Hep tıkanık. O yüzden de dediğim gibi mutsuz ve huzursuz insanlarız. Şimdi kök, e, göbek çakrası çok önemli. Antik medeniyetler de buna çok fazla e, şey yapmış, e, ilgi çekmiş. Mesela eski, çok çok eski, dünyanın en eski heykellerine e, ya da motiflerine bakın. Hep böyle bir göbekte birleşen eller görürsünüz. Urfa adamı çok ünlüdür. Dünyanın en es- eski heykelidir. E, ve o Urfa adamı da aynı şekilde ellerini göbekte birleştirmiştir. Göbekli Tepe şu anda dünyanın en eski merkezi ve Göbekli Tepe'de e, büyük e, dikili taşlarda da yine aynı şekilde ellerin birleştiğini görürsünüz. Eller göbekte birleşmiştir. Paskalya Adası, yani Göbekli Tepe'yle hiç alakası olmayan Paskalya Adası'nda o büyük heykellerin hepsinde eller göbekte birleşmiş bir vaziyette durur. Bu göbeğin bir anlamı var. Ve İslam'da da namazda erkekler ne yaparlar? Göbeklerini aynı şekilde, aynı Urfa adamının kapattığı şekilde kapatırlar. Çok garip. Bu biraz da refleks de hareketidir. Yani bu biraz da el pençe divan durma hareketidir. Kendinizden daha büyük bir otorite gördüğünüzde vücut refleks olarak öyle durur. Namazda da tabii ki aynı şekilde insanlar çok büyük bir otoritenin karşısına, yani tek otoritenin karşısına çıktıkları için de ellerini o şekilde birleştiriyorlar. Ve eski heykellerde de bu el birleştirmeyi zaten e, görüyoruz. E, burada bir şey olduğunu zaten oralardan anlıyoruz. Elleri göbekte birleştiriyor insanlar, kapatıyorlar. Eski insanlar zaten e, dedelerinize falan bakın, kuşaklarla bağlarlardı göbeklerini. Özellikle kapatırlardı. Orası çünkü korunması gereken, muhafaza edilmesi gereken bir yer. Şimdi bırakın onu, hamile kadınlar çarşaf çarşaf e, göbeklerinin fotoğraflarını çekiyorlar. Çocukları <laughs> içerideyken yani. Ve o göbekten bağlıyken birbirlerine göbeklerinin fotoğraflarını çekip koyuyorlar. Çok garip. Sonra da neden mutsuzuz? Sonra da neden insanlar bu kadar mutsuz? Neden bu kadar insanlar ruh hastası? Neden bu kadar insanlar huzursuz? Değil mi? Yani çok garip. Bu arada vücudumuzda şimdi başka çakralar da var. Mesela avuç da bir çakra. Avuç da çok önemli bir çakra. E, bu yüzden dua ederken avuç açılır. Çünkü avuç açarsınız, dua edersiniz, o rahmet enerjisi avuç çakranızın içerisine giriverir. Sonra ne yapar, ne yaparız? O avuç çakrasındaki enerjiyi bir güzel yüzümüze süreriz. Rahmet, rahmettir. Rahmet enerjisi bir güzel yüzümüze süreriz. Peygamberimizin de hatta sünneti var. Felak ve Nasları okur. Ondan sonra böyle eline üfler ve bütün vücuduna o elleri sürer ve bu bir, bu bir şekilde tılsım da diyebiliriz. Buna bir koruma tılsımıdır. Çünkü avuç, avuç çakra algıladı. Hemen kodladı onu. Hemen ne yapıyoruz? Bütün vücuda yayıyoruz. Gördüğünüz gibi her şeyin, yaptığımız her eylemin aslında bir e, görünmez amacı var. Görünmez, aşikar olmayan, aleni olmayan bir amacı var. Gördüğünüz gibi böyle e, o amaca uygun bir şekilde hep beraber hareket ediyoruz ama işte bilmeden yapıyoruz birçok şey. Bilince daha da bir e, anlamlı oluyor. Şimdi bu çakralar arasında bir seyahat de mümkündür. E, bunu zaten zaman zaman anlatıyorum. Bu kök çakrada hemen kuyruk sokumunun orada e, temel çakra, ilk çakra ve orada e, bir yılan yat, yattığı düşünülür. Kozmik bir yılan, buna kundalini diyor Hintler, Hint, Hint e, şeyleri, e, mistikleri. E, bu kundalini kök, kökte yatıyor ve e, kamil insan, birçok şey gören, e, e, üçüncü gözü açık olan insan o kökte yatan yılanı ne yapıyor? Yavaş yavaş yedi çakradan geçiriyor ve son çakraya, epifizin oralara falan iletiyor ve bu şekilde şeytani anlamda üçüncü, üçüncü gözü açılıyor. E, bu, bu şeytani bir açılmadır. Yani bu Hint mitolojisindeki açılma doğru bir açılma değil. Evet, bir takım şeyler görürsünüz ama gördüğünüz şeyler melek değildir. Daha karanlık boyutlara girersiniz. Tasavvufta da tam böyle kök çakraya ulaşır kundalini, yılan sonra geri döner, nüzul eder, geri eski yerine döner. Temizler böyle bütün çakraları, sonra geri eski yerine döner. Bu gerçek bir kalp gözü açılmasıdır ve burada da melekleri ve rahmani boyutları görebilirsiniz. Bunun yöntemleri var ama bilmiyorum, ben çok e, bakmıyorum yani çok uygulamak istediğim bir şey değil. Her ruh böyle şeyleri kaldıramaz. E, yani e, dediğim gibi zaten öbür türlüsünü asla tavsiye etmiyorum. Rahmani yollarla da tasavvuf bu konuda bir takım metotlar göstermiş. Onun, onlara bakabilirsiniz. E, kolay değil yani. Kolay değil bu kamil insan olma, kalp gözünü açma e, çok kolay bir hayat değil. <laughs> İnsanlar için öyle düşünüyorum. Yani ben hiçbir şey görmek istemediğim için. Ama e, bu böyle bir metotlar var. Mısır yani Deccal, şey Nemrut. E, Nemrut da kundalisini uyandırmış bir, bir insandı. Firavunların bir kısmı. Firavunlar zaten şuralarında şey takarlar biliyorsunuz. E, bir yılan takarlar. Kobra yılanı tam şuralarında, epifizlerin üzerindedir. O yılanlarını oraya iletmenin e, sembolizmidir. E, bu şekilde birçok şey görürler, mucize gösterirler, görürler. Bu e, e, yani insan vücudu, insan anatomisi sırlarla dolu. Sırlarla dolu yani. Bu sadece bizim gördüğümüz bir anatomi, karaciğer, akciğer çalışması falan değil ki. Vücudumuzda bir sürü enerjisel faaliyet de var. Auramız var mesela. Yani e, aurayı <laughs> siz de görebilirsiniz. Yani çok bu auranın görmenin, görmenin metotları var. Aurayı görmenin metotları var. E, görülebilen bir şey aura rengi.
Fotoğraflarda falan da çıkıyor. Canlı cansız her varlığın bir aurası var. Ve aura bizim enerjisel bedenimizdir. Ve enerjisel bedende anatomik bedenle beraber çalışır. E, bu yüzden yani hani geçen sormuşsunuz estetikler falan filan şey midir? Şimdi insan vücudu bir e, matematik üzerine kurulur. Evrenin dili zaten matematik. Matematik muhteşem bir şey. Evrende her yerde matematiği bulursunuz. Ve bizim vücudumuz da bir matematik üzerine kurulmuştur. Bir hesaplama vardır vücudumuzda. E şimdi ne yapıyoruz estetikle? Hatta dışarıdan müdahalelerle o şeyi bozuyoruz. O matematiği bozuyoruz. O kesin yani. O kesin zaten mesela burun estetiği sezgisel yön e, şeyleri azaltan bir estetiktir. Yani kulak de deldirmeden işte başka yaptığımız her şey, kulak deldirmenin de bir yeri var. Kulak deldirilebilir ama çok fazla mesela aşağı yukarı deldirmeler de yine aynı şekilde e, auraya bir şeydir, müdahaledir. Ve zaten insanlar deli gibi estetik oluyorlar. <laughs> Yani yani ya inanılmaz estetik oluyorlar. Ve ben hiç yakıştırmıyorum. <laughs> Yani gerçekten çok estetiği yakıştırdığım çok az insan var. Hele o yüz gerdirme falan filan. Ya bilmiyorum, ben de insanım yani. Hani ben de bir e, kadınım ve ben de hani yarın bir gün <laughs> estetik yaptırıp çıkıyormuşum karşınıza. Ya tabii ki böyle çok e, burunun estetiğidir falan öyle şeyler zaten yapmam. Ama hani diyemiyorum ki ben de yüzde yüz kesinlikle botoks yapmam. Yapmıyorum yani. Yapmıyorum. Sevmiyorum botoks görüntüsünden ama insanoğlu yarın bir gün e, fikirler de değişebilir. Yarın bir gün kendimizi çok kötü de hissedebiliriz. Çok fazla kırışıklık da olabilir. Ve hani o yüzden belki böyle bir e, işleme meyledebilirim ben de insanım yani. Onu, ama ter, şu an tercih etmiyorum bunları yaptırmayı. Ve kimseye de tavsiye zaten etmiyorum yani. Botokslu yüz görüntüsü çok çirkin. Bana güzel gelmiyor. O yüzlerin gerdirilmesi bana güzel gelmiyor. O gözlerin çekilmesi bana güzel gelmiyor. Bilakis çok yapay geliyor yani. Ben, benim estetik algıma uygun değil. En azından öyle söyleyeyim. Belki bazıları beğeniyorlardır. Herkese elbette saygı duyuyoruz ama bu estetikler tamamen enerjisel ve o matematiksel anatomiye müdahale eder, onu bozar. Bozar, e, yıkar, yok eder yani. Yok eder. E, böyle bir gerçek var. Çünkü bozuluyor yani, bozulma var. E, mevcudu bozmak iyi bir şey değil. Bozuyoruz yani biz kadınlar e, bozuyoruz, e, zayıfız bazı konularda maalesef. İşte böyle canlarım. Çakralar konusu böyle. E, bu yedi çakranın doğru bir şekilde çalışması için çeşitli metotlar var. Dediğim gibi bu Letaif ve İslam tasavvufuna bakarsanız oradan bir takım metotlar görebilirsiniz. Çakralar temizlendiğinde zaman göbek çakrası çok önemli. Mide ağrısı yapıyor. E, insanın duygularını yönlendiriyor. Yani e, zaten göbek çakrası çalışmadığında kalp çakrası da çok doğru bir şekilde çalışmıyor. Çünkü her çakra birbiriyle bağlantılı çalışıyor. Bunları doğru bir şekilde e, çalıştırmakta fayda var. Evet canlarım, videom bitti. İnşallah keyif almışsınızdır. Severek dinlemişsinizdir. Ee, ben sizlere bir şeyler anlatmayı çok çok seviyorum. İnşallah başka bir videoda yine görüşürüz. Hepinizi çok çok öpüyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.